Değerli arkadaşlar, saygıdeğer basın mensupları, televizyonları başında bizi izleyen değerli yurttaşlarım, hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Az önce Sincan cezaevinden geldim. Bugün 1 Ekim, parlamentonun açılış günü. Sayın Balbay'ı ziyaret ettik. Böylece bir parlamenterimizi hapishanede ziyaret ederek demokrasimizin ne olduğunu bütün dünyaya göstermek istedik. Sayın Engin Alan'ı da ziyaret etmek istedik. Ama bugün onun duruşması olduğu için Sayın Alan'la buluşma imkanımız olmadı. Değerli arkadaşlarım, önce şunu söyleyeyim. Halkımızın özgürlük ve demokrasi arayışı eskilere dayanıyor. Bu ülkenin toprakları üzerinde onurlu ve özgür bir şekilde yaşamak için çok bedeller ödedik. Hem işgale hem baskıya karşı özgürlük ve demokrasi mücadelesini Osmanlı dönemini saymazsak 1919'dan başlatmamız gerekiyor. Biz 1919'da halkımızın ayağına vurulan zincirleri kırmak için harekete geçtik. Buradan özgürlük ve bağımsızlık uğruna hayatını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Onların fedakarlıkları ile Türkiye hem bağımsızlığa hem de özgürlüğe kavuştu. Bu ülkenin çocuklarının kanlarıyla Türkiye özgür ve onurlu bir ülke oldu. Mustafa Kemal Atatürk, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diye yola çıkmıştı zaten. Ve Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ilk büyük devrimi gerçekleştirdik. Cumhuriyeti kurduk. Milli egemenliği kolay kazanmadık. Bunu kimse bize altın tepsi içinde lütfetmedi. Kanla, gözyaşıyla, fedakarlıkla kurduk. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedik ve o sözün gereğini yaptık. Çağdaş uygarlık düzeyinde ne varsa Türkiye'de de aynısı olsun dedik.
Halkı siyasetin öznesi haline getirdik. Herkese oy verme hakkı tanıdık. Medeni kanunu yeniledik. Ticaret hayatından ceza hukukuna kadar pek çok alanda büyük devrimler yaptık. Kadın hakları alanında o dönemin birçok Avrupa ülkesine göre çok daha önemli hakları önce biz getirdik. Bugün Türkiye'nin en statükocu partisi Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Değişime en kapalı parti Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Lider sultasının en yoğun yaşandığı parti Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Mülkiyet duygusuna kapıldılar. Devlet de benim, Türkiye de benim diyor. En ufak bir itirazı devlete baş kaldırma sayıyorlar. Bu yüzden Türk demokrasisinin ilerlemesinin önündeki engel Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ta kendisidir. O noktaya geldiler. Bakın değerli basın mensuplarım, biz sadece az önce söylediklerimi önermedik. Daha özgür, daha demokrat bir Türkiye için bizim başka önerilerimiz de vardı. Biz içi boş paketlerle uğraşmadık. Rengarenk bir demokrasi, güzel bir Türkiye için, özgür bir Türkiye için önemli adımlar attık. Üstelik biz bu çabamızı Özgürlük ve Demokrasi Manifestosu'yla bütün topluma duyurduk. Yetmedi, Yüce Meclis'e kanun teklifi olarak da verdik. Ne dedik? Darbe anayasası istemiyoruz dedik. Yepyeni bir anayasa istiyoruz dedik. Çağdaş, özgürlükçü, demokrat bir anayasa istiyoruz dedik. Ama AKP komisyona her seferinde yeni sistem önerisiyle geldi. Başkanlık olsun, şu olsun, bu olsun ve tıkadı. Çekin diyoruz başkanlık önerisini. Hayır çekmeyiz diyorlar. Masadan kaçacaklar ama fırsat kolluyorlar. Siyasi partiler yasası daha demokratik bir hale getirilsin dedik. Lider sultası son bulsun dedik. Milletvekillerinin özgürlüğü olsun dedik. Parlamentoda oy kullanırken sultan liderin ağzına bakmasın dedik. Reddedildi. Kabul edilmedi bu önerimiz. Düşünce ve ifade özgürlüğünün önündeki barikatları kaldıralım dedik. Kanun teklifinde bulunduk. Türk Ceza Yasası'nı, terörle mücadele yasasının bazı maddelerini değiştirelim dedik, öneri verdik. Ama bunlar da kabul görmedi.
Din ve vicdan özgürlüğü en temel hak. Bir insanın diniyle, vicdanıyla devlet kavga eder mi? Neyin ibadethane olup olmadığına devlet karar verebilir mi? Biz cemevleri de ibadethane sayılsın dedik. Kanun teklifi verdik. O da kabul görmedi. Basın özgürlüğü. Türkiye'nin kanayan yarası. Kalemi olmayan bir basın, tutsak bir basındır. Basın özgürlüğü yoksa demokrasi de yoktur. Basın özgür değilse demokrasi özgür değildir. Demokrasi yoktur. Basını özgür olmayan bir halkın gözü görmez olur, kulağı işitmez olur, sesi de çıkmaz olur. Basın özgürlüğünü genişletmek için yasa teklifleri verdik. Daha özgür bir basın olsun. AKP bunu da reddetti. Tutuklu öğrenci ayıbı 21. yüzyılın Türkiye'sine yakışmıyor dedik. Bernalar, Furkanlar, Ferhatlar, Cihanlar hapishanelerde değil okullarında olsun dedik. Kabul edilmedi. Onların yeri hapishanedir dediler. Uludere katliamının aydınlatılması için olağanüstü çaba harcadık. Uludere olayının üstünü örttüler. Örten adam şimdi bize demokrasi dersi vermeye kalkıyor. Kendi yurttaşını öldürdün. Milli irade tutuklanmasın dedik. Hapiste milletvekili olmaz dedik. Seçilirken yargı karar vermiş. Bunlar seçilebilirler, milletvekili olabilirler demiş. Ama kabul görmedi. Devlet Güvenlik Mahkemesi postu giymiş, özel yetkili mahkemeler tümüyle kaldırılsın dedik. Ama bu da kabul görmedi. Hayır dediler. Özel yetkili mahkemelerin adını değiştireceğiz, işlevi aynen devam edecek. Faili meçhul olayların aydınlatılması için bir komisyon kuralım dedik. AKP bunu da kabul etmedi. Hukuk dışı uygulamalardan, cinayetlerden, suçtan yana tavrını koydu. YÖK'ü kaldıralım dedik. Üniversiteler özgür olsun. Öğrenciler özgür olsun. Ama AKP bunu da reddetti. Mayınlı arazileri mayından arındıralım. Topraksız köylülere verelim dedik. Cezaevini, Diyarbakır cezaevini müzeye dönüştürelim. İnsan Hakları Müzesi olsun dedik. Yeni cezaevleri yapılmasın dedik. Ama bunlar da reddedildi. Şimdi bütün Türkiye'ye soruyorum. Bizim önerilerimiz mi Türkiye'ye demokrasiyi getirir? AKP'nin önerileri mi Türkiye'ye demokrasiyi getirir? Herkese soruyorum. Türkiye'de muhalefet mi görevini mi yapmıyor yoksa iktidar mı? Daha da ötesini söylüyorum. Türkiye'de görevini ihmal eden bir iktidar var.
Türkiye'de seçim sistemine, siyasal partiler yasasına, meclis iç tüzüğüne dokunmayan bir iktidar demokrat olamaz. Katılımcılığı, çoğulculuğu sağlayamayan hiçbir düzenleme Türkiye'ye demokrasiyi getiremez. Değerli arkadaşlarım, karşımızda bütün dünyanın diktatör olarak tescillediği bir başbakan ve onun elinden çıkan bir paket var. AB ilerleme raporlarında, yani Avrupa Birliği ilerleme raporlarında Türkiye'de demokratikleşme yönünden atılması gereken adımlar tek tek sayıldı. Antidemokratik uygulamalar eleştirildi. Ne yazık ki Sayın Başbakan bunların hiçbirini görmedi. En sonunda Amerika ziyaretinde kendisine bir kitap hediye ettiler. Kitabın adı üzerinden bir mesaj verdiler. Neydi o kitabın adı? Diktatörün Psikolojisi. O mesajı da anlamadı. Bu paketten gördüğümüz kadarıyla Sayın Başbakan hala Türkiye'nin ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlamamıştır. AKP hükümeti Türkiye'nin temel sorun alanlarından kaçmış, toplumsal baskıları savuşturmak için de bu paketi önümüze getirmiştir. Pakette temel sorunlara hiçbir cevap yok. Toplumun fiilen çoktan aştığı W harfini kullanmak veya kurban derisini kim toplayacak gibi artık anlamsız konularda düzenlemeleri demokratik bir açılım olarak görmek açıkça halkı kandırmaktır. Klavyeye özgürlük değil, klavyeyi kullanana özgürlük getireceksiniz. İşte demokrasi konusunda AKP ile aramızdaki temel farklılık budur. Bir üniversitenin adını değiştirerek yapısal sorunu mu çözdüğünüzü sanıyorsunuz? Bir üniversite senatosunun 2 saatlik uğraşı ile açabileceği bir enstitünün hükümet tarafından büyük bir devrim gibi sunulması, ülkemiz insanına yapılan en büyük haksızlıktır. Dünyanın neresinde hükümet üniversitelere artık şu konuda enstitü açabilirsiniz diyebilir? Bu bile hükümetin kafasındaki demokrasinin ne anlama geldiğini gösteriyor. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasında değişiklik öngörülüyormuş. Yasayı AB standartlarında, Avrupa Birliği standartlarında getiriyorsanız hemen getirin, biz de evet diyeceğiz. Hiç itirazımız yok. Ama ben bildiğim gibi getireceğim. Son sözü valiye vereceğim. Çünkü vali benim emrimden çıkmaz diyorsanız orada bir bekleyin. Başka bir sorunumuz var değerli arkadaşlarım. Temel bir sorunumuz var.
Sivil toplum gösterilerinin korku yüzünden televizyon ekranlarına gelmemesi nedir? Korkunun egemen olduğu bir ülkede hangi demokrasiden söz edeceksiniz? Bu ülkenin gençleri özgürlük diye haykırırken siz penguen dizilerini koyarsanız hangi demokrasiden söz edeceksiniz? Korkunun egemenliğini yıkmadığınız sürece bu ülkeye demokrasi mi gelir? Seçim sisteminde demokrasiler öngörülüyor. Dar bölge ya da daraltılmış bölgeden söz ediliyor. Sorun dar bölge, daraltılmış bölge değil değerli arkadaşlar. Sorun 12 Eylül döneminde Kenan Evren ve arkadaşlarının getirdiği %10 seçim barajında. Yüreğin varsa, bu ülkeye gerçekten demokrasiyi getirmek istiyorsan, gerçekten milli irade tam parlamentoya yansısın diyorsan, getir %10'u. 3 mü yaparsın? 5 mi yaparsın? Yardım için 3 diyorsun, 3 getir. Hemen kabul edelim. Oturup ahkam kesmeye gerek yok. Bu millet laf dinlemekten bıktı. Getirirsin %10'u 3'e indirirsin, hep beraber parlamentodan geçiririz. Kural budur. Demokrasi, yönetenlerin halk tarafından denetlenmesi demektir. O nedenle gün ışığında yönetimden söz edilir. Yani halk devleti denetler. Bu pakette halkın devleti denetleyebileceğine ilişkin bir düzenleme var mı? Hiç yok. Peki ne var? Halka diyor ki, siz beni denetlemeyin ama siz birbirinizi denetleyin. Birbirinizi ihbar edebilirsiniz. Bu demokrasi anlayışı topluma dikte ettirilmeye çalışılıyor. Çok önemli bir konu daha. Devleti demokratikleştirmeden demokrasiyi getiremezsiniz. Önce devleti demokratikleştireceksiniz. Çağdaş demokrasi, vatandaşın devletin baskısını hiç hissetmediği demokrasidir. Yani sokaktaki yurttaşın en az polisle karşılaştığı devlet demokratik bir devlettir. Adım başı polis, adım başı cop, adım başı toma, adım başı biber gazı, orada demokrasiden söz edemezsiniz. Açıkça söylüyorum, Türkiye'nin sorunları makyajla çözülmez. Bu bir basiretsizliktir, hafifliktir, ciddiyetsizliktir. Kendi hedefleriniz doğrultusunda kurguladığınız bir paketçikle bu ülkenin, bu halkın sorunlarını asla çözemezsiniz. Türkiye'nin topyekün, bütüncül ve kapsamlı bir demokrasi paketine ihtiyaç var. Türkiye'nin ihtiyacı olan paket, toplumun bütün kesimlerini kapsamak, bütün sorun alanlarına da temas etmek zorundadır.
Diktatör lütfetmiş, bize demokrasi paketi hazırlamış. Benim istediğim kadar demokrasi diyor. Aklıma bir dönemlerin Ankara valisi geldi. O vali eylem yapan gençlere şunu söylemişti. Bu memlekete komünizm gerekiyorsa ve komünizm yararlı bir şeyse onu da biz getiririz. Size ne oluyor? Aynı anlayış şu anda hükümette var. Ben istediğim kadar getiririm, istediğim kadar veririm. Sizin fazla bir şey istemeye hakkınız yok diyor. Gelen paket çoğunlukçu otoriter rejimi pekiştirmek için getirilen bir pakettir. Bu arada değerli basın mensupları, paketin açıklanmasından sonra televizyon kanallarını ben de olabildiğince izlemeye çalıştım. Kendilerine aydın söylenen ya da aydın olduğu tanımlanan pek çok kişi televizyon ekranlarında izledim. Benim başka bir aydın tanımım var. Aydın demek daha çok demokrasi isteyen ve hükümeti demokrasiye aykırı davranışları nedeniyle korkusuzca eleştiren, gerekirse bedel ödemekten korkmayan kişidir aydın. Dünyanın hiçbir yerinde bizde olduğu gibi hükümetin eksikliklerini yamamaya çalışan bir aydın grubu oluşmamıştır. Bunlara aydın denmez. Aydın insan kalemini satmaz. Hükümete kiralamaz aydın insan. Doğruları söyler, inandıklarını söyler. İnandığının arkasında kararlılıkla durur. Daha düne kadar akreditasyon yüzünden belli yerlere alınmayan gazeteler ve bazı aydınlar, şimdi aynı uygulama yapılıyor. Bunların sesi çıkıyor mu? Size uygulanıyordu. Neden şimdi itiraz etmiyorsunuz? Hükümeti yere göğe sığdıramayan, hükümeti övmek için her marifeti ortaya koyanlara sormak istiyorum. YÖK olduğu gibi yerinde duruyor. Neden eleştirmiyorsunuz? Çağdaş demokrasinin olmazsa olmazı Sayıştay'dır. Sayıştay fiilen lağvedildi. Neden konuşmuyorsunuz? Hükümetin el koyduğu bir gazetenin köşesinden sabah akşam muhalefet partisinin aleyhine yazılar yazılır. Bunun demokrasiyle, demokratik anlayışla ne ilgisi var? Bunu eleştirebiliyor musunuz? Eleştiremiyorsunuz. Bugün Türkiye fiilen merkezi yönetimi güçlü olan bir Türkiye'dir. Devletin ihalesinden bilmem neyine kadar her şeyine bir kişi karar veriyor. Padişahta bile bu kadar yetki yoktu. Ve siz demokrasi diyorsunuz.
Biz bu ülkeye gelecek demokrasi için, atılacak her demokratik adım için bütün topluma söz veriyoruz. Özgürlüğü ve demokrasiyi getirin, sonuna kadar destekleriz. Biz kapalı kapılar ardında özgürlük ve demokrasinin sınırlarını belirlemiyoruz. Çağdaş bir demokraside ne varsa bizim ülkemizde de olsun. Üçüncü sınıf demokrasi istemiyoruz. Üçüncü sınıf özgürlük istemiyoruz. Birilerinin arzu ettiği kadar demokrasi, birilerinin arzu ettiği kadar özgürlük istemiyoruz. Çağdaş bir ülkede bir insana sağlanan özgürlük ve demokrasi neyse bizim ülkemizde de biz bunu istiyoruz. CHP olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak, çok partili yaşamı bu ülkeye getiren parti olarak demokrasi konusunda, özgürlükler konusunda atılacak her adıma destek vereceğiz. Bu bizim halka sözümüzdür. Biz niyetimizi açıkladık, görüşlerimizi açıkladık. Partinin girişine yazdık, gazetelere ilan verdik. Biz kapalı kapılar ardında pazarlık yapan bir parti değiliz. Çünkü demokrasi ve özgürlük kapalı kapılar ardında belirlenmez. Açık yüreklilikle, toplumla tartışarak belirlenir. Amacımız ve hedefimiz bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.